Pratik eğitiminde e, aldığımız bilgileri bugün e, teorik eğitime geçtik. E, tatbikat amaçlı. E, dönüşümlü olarak iki grup halinde arama kurtarma e, şeyinde bulunduk. E, şimdi aslında e, burada yapmamız gereken şey nedir? E, enkaza girerken nasıl davranacağınızı, ne şekilde yapacağınızı, e, ilk etapta girişte e, alan alanın e, gerçekten e, güvenliğini almanız. Ondan sonra e, ikinci grup olarak e, sadece kontrol ekibi olarak e, girip de hani canlı var mı yok mu e, buna benzer e, çalışmalar. Daha sonra e, üçüncü ekip olarak da e, girip orada e, canlı e, olduğu zaman oradaki e, yapılan e, çalış çalışmalar, yapılan eğitimleri e, bazında e, bunları gerçekleştirdik. AFAD, e, Hakkari AFAD'la birlikte ANDA, YEKDASDER üyeleri toplu bir şekilde e, biz bu eğitimini e, eğitimi bugün sonlandırmış bulunmaktayız. Arkada da gördüğümüz gibi arkadaşlar hala çalışıyorlar. Şu anda e, demir kesme makinesiyle e, demirin kesilmesi, teker teker arkadaşlar bu demirleri keserek içeride, yani şu anda yapılan, yapılan çalışma üstten olan e, bir arama kurtarma. Şimdi dört çeşit e, arama kurtarma, e, canlı arama kurtarma e, şeklimiz var. Birincisi sağ, sol, üstten ve alttan olmak üzere dört çeşit e, kurtarma e, çalışması var. Şu anda arkadaşlar e, motoru çalıştırıp üstten arama kurtarma çalışması e, yapıyorlar. E, sırayla e, dönüşümlü bir şekilde. Bir dahaki eğitimimiz e, Van'da olacak. Daha kapsayıcı bir şekilde bu eğitimi tamamladıktan sonra artık Hakkari olarak, YEKDASDER olarak, AFAD olarak, ANDA olarak bizler artık depreme inşallah hazırlıklı bir şekilde bekliyoruz.
Sedye. Sedye hazır.
Arama.
Tamam abi, götür. İndirirken de yine aynı. Sedye indirilecek, indir.